Evet, herkese günaydın. Güne bizim yumurcakla başlamanızı istedim. Bakar mısınız ne yapmış? Buraları dağıtmış, bir de gitmiş oradan şeker almış. Ver anneciğim. Kaçıyor. Ver onu. Ver, dişlerin çürür anneciğim. Ver bakalım. Hı. Evet, herkese güzel güneşli bir bahar sabahından günaydın. Nasılsınız? Biz bir yumurcakla uğraşıyoruz. Elini sıkıştırdı. Elini... Bak, bak teyzeler de öpüyor. Teyzelere de öptür. Teyzeler. Teyzeler. Geçti. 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 <laughs> Geçti. <laughs> Anne. Hadi merhaba de teyzelere. Merhaba. Merhaba teyzeler, günaydın. Nasılsınız? Kanalımıza hoş geldiniz. Aa, merhaba yapıyor. Ha, el şöyle yapıyor. Gel merhaba yapalım. Merhaba. <laughs> Annem. Biz kahvaltı yaptık. Değil mi? Biz kahvaltımızı yaptık bile. Biz kahvaltımızı yaptık. Bizimkinin hiç iştahı yok. Çok güzel kahvaltı hazırladım ama maalesef ki yemedi. <laughs> Şu anda yatak odasında kapıyı kendi üstüne kapattı ve çıkamıyor. Yumurcak. <laughs> Gel buraya. Gel, ne yapıyorsun da kendi başına? Bir de kapıyı kapatmışsın. Bir de kapıyı kapatmışsın. Yumurcak seni. Yumurcak seni. Biz bugün bu yumurcakla baş başayız. Babası işte çalışıyor. Ben de evden çalışıyorum ve yapılacak çok işim var. Firmaları aramam gerekiyor, rapor hazırlamam gerekiyor, maillere bakmam gerekiyor. Ama bunu tabii ki de Oğuz Ata ile yapamayacağıma göre onu uyutacağım, öğlen uykusuna yatıracağım. Öyle yapacağım. Hastaneye de gitmemiz lazım. Oğuz Ata'ya al anneciğim. Al anneciğim. Oğuz Ata'nın değerlerine bakılması gerekiyor. Yani normal rutin kontroller. Herhangi bir şey yok, şükürler olsun. Demirine, vitaminlerine baktıracağım. Biraz geciktik onun için ama yapacak bir şey yok. Bugün belki onu yaparız. Uf, saçlarımı kestirmek istiyorum. Bilmiyorum, ben böyle yaza girerken bahar ayında falan niyeyse bir saç kestirme geliyor bana. Uzun saçın bakımı da biraz zor. Evet, çok güzel ama biraz böyle fön istiyor işte. Ne bileyim, biraz belki kestiririm bugün. Yumurcağın peşindeyim. Ya vallahi erkek çocuk mudur nedir? Yani maşallah aşırı hareketli.
Çok hareketli. Yani canı sağ olsun ama çok yoruyor, aşırı yoruyor beni. Bu evden çalışmada olmasa bir şekilde hani idare ederim ama bir de evden çalışınca zor oluyor. İşte toplantı oluyor vesaire. Hemen anneme taşınıyorum. Böyle git gel taşınma da beni çok yoruyor. Neyse, bugünler de geçecek. Pozitif düşünüyorum. Pozitif enerjiyle yaklaşıyorum. Her şey çok güzel olacak. Her şey harika olacak diyerekten şu anda videoyu kapatıyorum efendim. Aa, bu arada dün tavuk göğsü aldım. Şahangillerin kanalında izlemiştim. Şey yaptılar. Böyle tavukları jülyen jülyen doğrayıp KFC tavuğu aldılar. Hatta onun için mısır gevreği falan aldım. Bakalım bugün onu yapacağım. Zaten size de çekerim. Bay bay de anneciğim. Hadi bay bay de. Bak Allah mutfak havlusunu almış gelmiş. Yumurcak, mutfak havlusunu mu aldın geldin annem? <laughs> Şu her yerde var ya, her yerde günde kaç defa havlu değiştiriyorum. Bizde ne çamaşır biter ne bulaşık biter, değil mi annem? Değil mi sevgilim? Oh sevgilim benim. Emziği de bir gün bırakmaya çalıştık. Ertesi günü kahrolduk, kahrolduk. Değil mi? Bırakamadık.
Age.
Evet, bırakamadık. Bir gece onsuz uyudu.
Agi. Age.
Evet, bir gece onsuz uyudun annem.
Agi. Age.
Erkek diyor. Ah erkek bu, erkek, evet.
Age.
Erkek anneciğim.
Go.
Gol. Sen abi mi oldun? Abi, abi oldun. Gol mü gördün dışarıda? Evet. Abi mi oldun sen?
Go.
Yerim ağzını senin. Söyle de abi de. Ay, ay merhabalar. Teyzeler. <laughs> Evet, biz dışarı çıktık. Bu resmen dışarı istiyor ya. <laughs> Safiş. Aa, bu arada size bu yeni aldığım setten bahsettim mi? Tam yatmıyor bu şekilde. Ama arabaya falan o kadar kolay sığıyor ki anlatamam size. Yani diğer pusetime göre aşırı pratik. Diğeri biraz büyüktü. Paylaşmıştım zaten. Ebebek'ten aldığım var ya. O Baby Hop'tu markası onun. Yani o da güzel ama biraz daha hantal. Bu aşırı pratik. Böyle çok da kolay sürümü. Bakın. Şöyle şuralara da bir sürü alışveriş poşeti de asıyorum. Çok güzel taşıyor. Yani aşırı memnunum. Aziz Bebe'den aldım bu arada. Daha doğrusu annem sağ olsun hediye aldı bize.
Çok kullanışlı yani. Düşünürseniz tavsiye ederim. Biz şimdi dışarı çıktık herhalde. Hastaneye gidiyoruz tahlil yaptırmaya. Bakalım. Yolda giderken caymazsam <laughs> yaptıracağım. Maskeyle gözlük asla olmuyor. Camlar hep bir buğulu, hep bir flu. Ah. Hava aşırı güzel. Bildiğiniz bahar gelmiş. Artık yeter, özledik yazı ya. Abi ne yapacak bize? Kan alacak, değil mi? Biz şimdi hastanedeyiz. Tahlillerimizi yaptırıyoruz. Evet, abi bize tahlil yapacak. Vereceğim. Kanını mı alacaklar annem? Tahlilini yaptıracağız annem. Canım. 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 <laughs> İnşallah birazdan da böyle gülersin. Ne yapacak bize ablalar? Oh, nihayet çıktık, şükürler olsun. Ama mahvoldum, mahvoldum. Vallahi pişman oldum. Anneciğim bunu niye çıkarıyorsun sürekli sevgilim? Oo, şuradan bulamadılar damarını. Boşuna deldiler yani. Şu kolundan yaptılar. Kurban olurum sana. Çok zor buldular. Bir de çok ağladı, çok direndi. Bir şey yok. Bitti sevgilim, bitti, bitti. Hadi gidelim. Anneanneye gidelim mi? Hadi anneanne de bakayım. O kurban olurum annem. Kurban ol. Kurban olayım ya. Kurban oldum. O elini bak. Uyudu, uyudu, uyudu. Çok yoruldu, çok. Çok hırpalandı benim sevgilim. Anne tatlısı. Bak, anne tatlısı. Kurban olayım ben sana. Atayı anneme bıraktım. Eve geldim. Şimdi yarım kalan şu mail işlerim var. Onları halledeceğim. Ondan sonra da akşam yemeğine hazırlanacağım. O KFC tavuğundan yapacağım. Size de gösteririm zaten. Ben geldim. Tripodumu kurduysam demek ki yemek yapacağım demektir. Ve sizinle de paylaşmak istiyorum bunu. Az önce de dediğim gibi Şahangiller kanalında çok güzel bir KFC tavuğu yapmışlardı. Onu denemek istiyorum. Aslında benim kanalımda önceden de vardı KFC tavuk tarifi ama orada buttan yapmıştım. Şimdi göğüsten yapacağım. Böyle jülyen şeklinde doğranıyor. Onu deneyeceğim. Mail işlerimi hallettim ve bomba gibi karşınızdayım. Tarifi deneyeceğim. İnşallah güzel olur. Güzel olursa muhakkak siz de deneyin. Şimdi malzemelere geçelim. Evet, şimdi önce tavuğu bulayacağımız harcımız için şöyle bir çay bardağı sütümüz var. Bir çay bardağı un, yarım şişe sade soda, bir yumurta ve istediğiniz baharatlar. Ve tabii ki de tavuğumuz. Ben şöyle göğüs fileto olanlardan aldım. Bunları zaten doğrayacağım jülyen jülyen.
Evet canlar, güzel bir açı yakaladığımı düşünüyorum. Tavuğun harcını hazırlıyorum. Bir çay bardağı süt, bir çay bardağı un. Şu sodayı açalım. Yarım şişe sade soda. Yeter. Sonra baharat ekleyeceğim. Şöyle bir çay kaşığı kadar tuz. Yine bir çay kaşığı kadar karabiber. Hepsi bir çay kaşığı. Vallahi Şahangiller ne yapıyorsa aynısını yapıyorum. Onlar ne yaptıysa doğru. Güzel oluyor çünkü onlarınki de. Köri var. Köriden ekleyeceğim biraz. Köriyi ben tavukta çok severim. Şöyle yeterli. Evet, harcı karıştıralım. Aa, yumurtayı katmadım. En önemli şeylerden biri. Bir tane de yumurta. Şimdi tamamdır. İyice karıştırayım. Bu arada çok az daha un ekleyeceğim. Azıcık sıvı oldu gibi. Yani bir buçuk çay bardağı un diyebiliriz. Evet, şimdi daha iyi oldu. Tamam. Evet kızlar, harcımı hazırladım. Şimdi tavuklarımı hazırlayacağım. Şöyle jülyen jülyen doğrayayım diyorum. Hem bizim Oğuz Ata da böyle eliyle tutup yer. Belki sever, severse yaparım zaten. Şöyle. Ay çok merak ediyorum. Vallahi şu pandemide her şeyi artık evimizde yapmayı öğrendik. Aslında bir yandan da iyi oldu. Çok fazla dışarıdan yemiyoruz artık. Eve alışınca dışarıdan da hiç yemek istemiyorum açıkçası. Artık hiç hijyenik gelmiyor.
Tamam, mesela şu biraz büyük. Şunu şöyle keserim. Ben bunları keseyim. O zaman görüşürüz. Baksanıza çok güzel oluyor. Şimdi şu doğradıklarımı harcımın içine atıyorum. Zaten 1,5-2 saat kadar dinlenecekler bu harcın içinde. Zaten eşim de bebeği alıp gelene kadar bir 2 saat kadar geçer diye düşünüyorum. O da işten gelecek. Tavuklarım da o sürede dinlenir. Sonra geldiklerinde de kızartırım. Yani zamanlama çok iyi. Biraz da soğan halkası var. Belki soğan halkası da kızartırım yanında. Biraz da patates de kızartabilirim. Şimdi şöyle. Ay şu göğüs ete var ya, bayılıyorum ya. Çok lezzetli oluyor. Evet kızlar, bakın tavuklarımı şöyle doğradım. Şimdi harcımla iyice şöyle buluşturuyorum. Sanki biraz daha sıvı gibi değil mi? Neyse, belki içine emer diye düşünüyorum, bakalım. Of, yalnız çok güzel kokuyor. Köri aşırı güzel kokuyor. Tamam. Şimdi bu iyice dinlensin. Üstünde streçleyeceğim, buzdolabına kaldıracağım. Ondan sonra görüşürüz. Evet, şimdi eşim işten çıkmış. Oğuz Ateş'i alacak annemden. Annem de gelecek. Şöyle bir de mantarlarım vardı. Fırında kaşarlı mantar yapacağım. Şu güveçlerim çok tatlı değil mi ya? Şunları almıştım. Tam böyle kaşarlı mantarlık güveçler. Bunları da yapacağım. Şimdi saat 6.30, bir 7, 7 çeyrek geçe gibi de şu KFC tavuklarını kızartmaya başlarız. Sofrayı hazırlayacağım. Birlikte hazırlayalım. Bir de salata yaparım diye düşünüyorum. İşte bir çay demlerim. Çorba yapmayacağım. Annem istemedi çorba. De sadece eşimle beraber olunca böyle bir çeşit yemek bile yetiyor ama işte annem, kardeşlerim gelince tabii birkaç çeşit yemek yapmak gerekiyor. Yani bizde genelde böyle 3-4 çeşit yemek olmuyor. Böyle bir çeşit, maksimum 2 çeşit yemek yapıyoruz.
O da böyle hani iki çeşit, üç çeşit dediğimde işte mesela kuru fasulye yanında tabii ki de pilav yapıyorum. Ama kuru fasulye, pilav bir de çorba yapmıyorum. Annem bir de biliyorsunuz eski insanlar babamdan dolayı çorba istiyor. Yanında işte bir salatası, bir cacığı, bir şeyi oluyor. Alışkanlık yani onlar için. O yüzden ben de şimdi yine ekstradan bir şeyler hazırlayacağım. Vallahi menü gözüme nedense biraz az geldi. Salçalı domatesli bir makarna yapmak istiyorum. Şöyle KFC tavuğunun yanında güzel olur. Bir de şöyle yeşilliklerimi çıkardım. Bunlara da güzel bir salata yapacağım. Şimdi çayımı da demleyeyim. Sonra yine görüşürüz zaten. Evet, burada da şöyle salatalarımı güzel güzel ayıkladım. Şöyle güzel yeşillikle bir salata yapalım. Evet, şimdi canlar makarnam için sos hazırlayacağım. Şöyle içine biraz margarin koydum. Normalde tereyağı koyuyorum ama tereyağım şu anda buzlukta. O yüzden çıkartamadım. Şöyle normalde biraz margarin, biraz tereyağı, biraz da zeytinyağı yapıyorum. Şu anda tereyağı yok sadece. Zeytinyağı ve margarin koydum. Sonra şöyle biber salçam var. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar attım. Şurada da yazdan kalma domates sosum vardı biraz. Mis gibi kokuyor. Mis mis mis. Bundan da ekliyorum. Şöyle kadar. Ay, hepsini koyayım ya. Ne olacak ki? Şunu da sıyıralım.
Tamam. Şöyle biraz büyük çene sarımsaklarım var. Bunları da içine rendeleyeceğim. Şöyle minnak rendem var. Bununla yapacağım. Şu var ya, harika bir şey ya. Anlatamam size. O kadar pratik ki. Mükemmel oluyor, mükemmel. Böyle ateşe koymadan bütün malzemeleri ekliyorum. En son ateşte hepsini pişiriyorum. Bu arada makarnanın suyundan da katacağım içine biraz. Bu şekilde aşırı lezzetli oluyor. Biz bunu çok seviyoruz. Böyle bol sarımsaklı yapınca çok güzel oluyor. Denemenizi de tavsiye ederim. Baharat da ekleyeceğim. İşte tuz, karabiber. Bunları da ekleriz. Şöyle. Ben sadece salçalı sevmiyorum niyeyse. Çok ağır geliyor bana. O yüzden bu domates soslarıyla yazın hele rende domateslerle of. Yani yemeğin de yanında yatın. Tamamdır. Ay Oğuz Atiş geldi anneannesiyle. Oğuz Atam. Ah sevgilim. <laughs> Ne yapıyor ya o? Çocuklara mı bakıyor? Yerim sizi ben. Herkesi teftiş ediyor, o evde mi bu evde mi? Fırın şeylerini o mu aldı, silikonları?
Su şeyini bana verdi.
Anneciğim getir onları, bak makarnayı şey yapacağım.
Kabı bende şey.
Evet, şimdi makarna suyundan azıcık ekliyorum. Böyle çok lezzetli oluyor. Ay kaşık da düştü içine. Yeter. Kaşık da düştü içine. Aa çok sıcak. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Bu iyice kaynasın. Sonra makarna ile buluşturacağız. Evet, bu arada fırını açtım. Şimdi mantarları fırına atalım. Aslında buna da tereyağı koymak gerek.
Bu arada şu makarnanın sosuna birazcık da fesleğen atacağım. Bu fesleğeni nereden aldığımı soranlar olmuş. Ben fileden alıyorum. Kuru fesleğen gerçekten her yerde bulunmuyor. Oradan alıyorum. Fiyatı da çok uygun. Şimdi tavuklarımı buzdolabından çıkaracağım. Ve dış sosunu hazırlamak için tarifi birazcık değiştireceğim ben. Doritos kullanacağım da Şahanlar sadece şundan kullanıyordu. Ben ikisini karıştıracağım. Şimdi şunları şöyle elimle de iyice küçülteceğim. Geçen annem de yapmış. Sadece Doritos'la çok güzel olmuştu. Evet, şimdi tavuklarım çok güzel panelenmiş. İçine de çekmiş. Bakın şöyle. Şimdi buna böyle iyice bulayacağım. Bakın şu şekilde kızgın yağ atacağım. Şöyle içini bir gösterelim. Of, çok güzel pişmiş yalnız. İnşallah tadı da güzeldir. Haydi bakalım. Şöyle bir soframızı da gösterelim en son. Domatesli salçalı makarnamız. KFC tavuklarımız, salatamız burada. Kaşarlı mantarlarımız. Burada anneciğim. <laughs> Hepimize afiyet olsun. Anne! Hadi amin de. Bak.
Amin.
Amin. Amin.